Kayzer abi video at, söz veriyorum atacağım like. Yorumlarınızdan şarkı yaptığım videoyu izleyenler varsa arkadaşlar izledim yazsın. Şu an video içinde videodasınız. O nasıl oluyor? Şu an vlog gibi bir şeydesiniz arkadaşlar. Onu da sonraki günlerde atacağım. Ama şimdilik size spoiler olsun. Bu videoyu izleyen reisler bilecek sadece bunu. Reis ve reisiyeler. Çünkü bizi erkekler de izliyor, kadınlar da izliyor. Yani sadece erkekler izlemiyor. Bu arada cidden bizim kanalda ciddi bir kız kitlesi var arkadaşlar. Erkekler de çok izliyor. Bakıyorum çok fazla kız yorumu da var. Hatta yorumlar kısmında kızlar erkekleri geçti. Erkekler yok. Erkekler yorum atmıyor arkadaşlar. Kızların hepsi yorum atıyor. Erkeklerin hiçbiri yorum atmıyor. Çok az atıyor. Neyse, bugün sizlerle beraber kafayı yiyen adam izleyeceğiz <laughs> arkadaşlar. Bu adam kafayı yemiş.
Gerçekten kafayı yemiş.
Ve çok garip videolar çekmeye başlamış. Bu videoların hepsini ben böyle kolaj olarak hallettim, birleştirdim, biçtim. Bunu şimdi sizlerle beraber izleyeceğiz. Su içmek sağlığa faydalıdır. Canın su çekti değil mi? İşte ben böyle canını su çektiririm insanın. Tamam neyse, o zaman başlayalım. Evet, adamımız bu arkadaşlar. Bu gördüğünüz değişik, gerçekten değişik, kafayı yemiş bir tane adam. Bak şimdi bu videonun konusu şu. Adam çok fazla yemek yiyecek, böyle obez olacak ama harbiden yedin oğlum sen de, ne yapıyorsun ya? Neyse, sonra nasıl zayıflanır bunun videosunu çekecek bize. Bize zayıflamayı öğretecek. Ya oğlum bu adam kafayı yemiş bu arada. Bazı sahneleri koymamam daha mantıklı arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Bazı sahneleri ben koymamak için yüzüme zoom atacağım. Ne oluyor lan? Aha, bir anda zayıflatmaya başladılar. İşte bunu diyordum size. Bir anda sebze verdi adama, bunları yiyeceksin artık diye. Evet, artık sebze yiyor, sağlıklı besleniyor. Oha, koşmaya falan başladı. Az önce abur cuburları yiyordu. Şimdi zayıflamaya çalışıyor. Evet, spor yapıyor. Göbeğe bak, o göbeği eritirsin. Şöyle bir iki ay uğraş, yemek yemeden yaparsın. Güzel. Bu göbeğin sallanması beni benden aldı. Çok yemek yersen benim muhtemel göbek. Tamam, 15. gün. Harbiden küçülttü lan. 20. gün. Adam önüne mankeni almış, onunla koşuyor. Sanki oymuş gibi falan gösteriyor. Bak dedim size, bu adam böyle değişik değişik hareketler yapıyor. Daha ne yapıyor? Orada bir şey yaptı, onu da Arda yüzüme ben getireyim arkadaşlar. Bu tepki videosu biraz garip olacak çünkü gerçekten. Evet, başladık. Yumurta attı mankene. Adam da kameramanı atmaya başladı. Oğlum siz nasıl bir ekipsiniz? Kafayı mı yediniz? Papağanın üstüne sandalye falan attı. Kafayı yemiş bunlar. Neyse. Burada da tuvaletin içine balık attı. Ne yapıyorsun sen balığa? Arkadaşlar şu adam kafayı yemiş gerçekten. Bu adamın yaptıklarını sakın yapmayın.
Balığı canlandırmaya çalışıyor kendi kendine. Ya kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Az önce sen bunu tuvaletin içine atmadın mı ya? Salak bir de bala göz falan koydu, bir şeyler yapıyor kendi kendine, dramatize ediyor, kaydıraktan kaydırıyor. Ya balık suda yüzerken böyle bir videoya konu olacağını bilse kahrolurdu yani, öyle bir adam. Allah'ım balığa neler yapıyor ya. Balık orada çürümüş mü donmuş mu onu da anlamadım. İçinden geçti yani balığın. Bir like, bir dua diyor. Siz like'ı bana atın, bu adamı boş ver. Ne yapıyor o? Orada yine ben yüzüme bir zoom attım arkadaşlar. Bu adama hiç güvenemiyorum gerçekten. Çok garip videolar var. Neyse, şimdi çok sakin bir video izleyeceğiz. Laptop nasıl tamir edilir? Üstüne su döktüğünüz zaman nasıl laptopunuzu tamir edebilirsiniz? Bunu göstereceğiz sizle beraber. Yani ben göstermeyeceğim. Adam gösterecek, biz izleyeceğiz. Evet, şu an laptopunu bozdu arkadaşlar. Harika, çok güzel. Laptopumuz bozulmuş bir şekilde elimize geldi. Öncelikle kağıt havluyu alıyorsunuz ve sakın panik yapmıyorsunuz. Aynen bu şekilde. Daha sonrasında laptopunuzu ters çeviriyorsunuz. Bir adet tornavida lazım. Kenardaki tornavidaları bu şekilde, yani vidaları sökmeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde bunun arkasını söküyorsunuz. Burayı da kurutuyorsunuz. Evet, saç kurutma makinesi biraz garip bir yöntem ama bunu da yapıyoruz. Bunu da yapıyoruz. Sorgulamıyoruz. Tamam. Arka taraflarını da yine böyle güzelce kuruttuk. Oh. O pirinç tabii ki. Pirinç nemi alır arkadaşlar. Bu arada konudan bağımsız pirinç işe yarıyor. Ben telefonu sokmuştum içine. Neyse, pirince yatırıyoruz. Pirinç nemi çeker çünkü. Sonraki gün laptopumuz muhtemelen çalışmıyor olacak arkadaşlar. Bu içinden geçti, o saç kurutma makinesi mahvetti o laptopu var ya. O kadar eminim ki. Evet. Çalışmazsa gitti bu laptop. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bir şey olduğu yok. Evet. Ne oluyor lan? Alev falan yanıyor. Bir anda laptopu tokatlamaya başladı. Laptopu bozmuş arkadaşlar bu adam. Ne yapıyor oğlum? Üstüne kaç tane yumurta kırdı? Üstüne buz falan koydu. Yine yanıyor, bir şeyler oluyor. Salak evi yakacak bu ya. Kafayı yemiş arkadaşlar. Bize dedim. Bu adamın normal bir videosu yok. Normal bir tane videosu yok. Laptopumuzu çıkardık. Ne kadar güzel. Evet, her yeri donmuş. Tuşuna bastık. Tabii ki de çalışmayacak. Her tuşuna bastığında laptopu yakıyor. Oh, o buzları da kırdı böyle. Şu an çalışması lazım arkadaşlar. Teknik servis halletti <laughs> işimizi birazdan. Laptop bak yine bu yumurta fetişini ben anlamadım arkadaş. Ne yapıyorsun sen? Niye bunu oraya soktun? Kafayı yemiş. Gerçekten kafayı yemiş. Bak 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 ne yapıyor. Ekranını söktü. Ekranını katlıyor, bir şeyler yapıyor. Tamam.
Aynen. Şu an çalışması lazım. Bas bakayım. Bir tur daha yansın. Aynen. Yapmış. Helal olsun. Yumurtalarla söndürebilirsin onu. Aha, pirince yatıracak. <laughs> Dalga mı geçiyor bu adam? Ben anlamadım. Pirince yatırma videolarıyla dalga geçiyor herhalde ya. Ama işe yarıyor. Ben yaptım bunu. Oluyor bu. Yine bir şeyler döküyor üstüne. Tamam. Yemek ye oradan bir de. Oh, afiyet olsun. Oh. Gerçekten yiyor bu arada ya. Bu adam kafayı yemiş ya. Normal bir insan buradan asla yemek yemez. Para verseler yemez ya. Yiyişe bak. Bizim bir tane izlediğimiz Kulinatik vardı. Onun gibi yiyor videolarda. Parmağını soktu oraya. <laughs> Laptopu oradan hala çalıştırmak için parmağını falan soktu. Yine alev aldı. Evet, çalıştı. Tebrik ediyoruz seni. Helal olsun. Harika bir çözümdü. Burada da kırık bir tabletimiz var. Ve muhtemelen bunu tamir edeceğiz. Çünkü bu adam pratik çözümler yapan bir adam. Kola sürdük. Evet, kırmaya başladık. Yumurta yumurta, şaşırmadık. Onu niye kırdın sen? Ne yapıyorsun? Büyük annelerimizin gerçek dediği dizi sahneler arkadaşlar bunlar, evet. Her şey o kadar hızlı oluyor ki diyorum ne yapıyor bu salak? Yaktı onu. Evet, yaktı onu, tamam. Bayağı yanmış yani, foşur foşur yanmış. Yine pirince yatıracak yani, şart. Oha! Tabii ki de yalan. O çalıştırma tuşuna basınca yine kırık haline dönüştü. Sen çalıştıramıyorsun. Oğlum evi yakacaksın lan. Ne yapıyor bu? Bak çok saçma hareketler yapıyor. Bunu asla yapmam ama izliyorum bir yandan da. Neden bilmiyorum ama sarıyor. Asla yapmam ama böyle bir şey. Ev ödevi nasıl yapılır? Bu çok pratik bir çözüm vardır bu kralın. Evet, ödevlerinizi asla bu şekilde yapmayın. Bu adamın yaptığı gibi tabii ki. Oğlum köpek korkmuş orada lan. Bu adam harbiden salak bir adam. Arabasına bindi. Ödevin üstünden geçti. Kitabı dövüyor. Tüm sayfalarını yaktı. Karıştıracak tuvalete... Oğlum! Ben bazı sahnelerde gerçekten yüzümü koymaya karar <laughs> verdim. Tamam. Kağıdımızı pişirdik arkadaşlar. Şimdi kağıdımızı yiyeceğiz herhalde. Tavuk gibi oldu lan bu arada. Görüntüsü tavuk gibi duruyor. Burada da bir telefonumuz var. Ve tabii ki pirince falan yatırıyoruz arkadaşlar. Bizim tekniğimiz pirince yatırma tekniğidir. Hiçbir zaman da çalışmaz nedense. Üstüne de pamuk gibi bir şey koydu. Tamam. Pamuk ne işe yarayacak bilmiyorum. Belki o da su çekecektir. Anlamadım. Bu adamın tekniğini bir inceleyelim ne yapacak. Evet, yavaş yavaş açıyoruz. Açtık. Topladık.
O suyu çekmiş içine herhalde. Kesin bu adam kendi koymuştur da neyse. Evet, yine böyle bir şey yapacağını bekliyordum. Yine çok sakin kaldı yani. Yumurta banyosu yaptırdık. Telefonun yine başına gelebilecek tüm kötü olaylar geldi arkadaşlar. Yani masa diyor ki bırakın beni gideyim artık diyor yani. Tamam. Buzun içinde. Aynen çalışıyor şu anda bak. Bir bas bakayım o tuşa. Şu an çalışıyor olabilir. Ekranımız bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, tamir ettik neyse. Şimdi burada bir tane tavamız var. Ocağı yaktık. Yumurta. Yumurta yapacağız lan herhalde. İlk defa yumurtayı fırlatmayıp. Ya öyle diyorum, fırlatıyor işte. Bu adam değişik. Video şu arkadaşlar. Yumurta nasıl tavada takla attırılır. Yani yapana kadar deneyecek herhalde bunu. Vallahi şu an çok değişik hareketler yapıyor. Tavada artık iflas edecek yani bu gidişle. Ya yazık ya, israf yapıyor ya. Ocağı da mahvetti. Bunu da yapamaz. Bu salak kendi üstüne falan döktü. Bir daha yapıyor. Aynen aynen. Oğlum mutfak mahvoldu şu an. Lan ne yapıyorsun böyle? Bir tanesinden iki tane çıktı lan. <laughs> Bir yumurtadan iki tane çıktı harbiden. Abi onu yap. Onu yapman lazım. Bak o çok karlı bir yumurtaydı. Bu da olmayacak. Yapamıyor ki. Hiçbirini yapamıyor. Son yumurta. Bu da olmazsa evi yakacak <laughs> herhalde. Hadi hadi yap. Ne olur artık yap şunu. Hadi kendine güven. Evi ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Yumurtaları aldı. Aha bir tane daha buldu. Hadi onu yap. Hadi. Hadi bak onu yapabilirsin. Helal lan sana salak. Helal lan. Helal lan sana. Şimdi bir tane ramen yiyor arkadaşlar. Her şeye rağmen ramen yiyor. Tamam, kötü bir espriydi. Bu ramenden ben içemedim. Yemeği de düşünmüyorum. Noodle'ı gömerim. Ama biraz fazla noodle koymadım mı? Kral biraz fazla noodle olmadı mı o sanki ya? Evet, koymaya devam ediyoruz. Maşallah maşallah. Yani tüm evi birazdan noodle yapacağız. Oh. Oh maşallah maşallah. Noodle da bitmiyor. Spam oluyor sürekli. Minecraft'ta yaptığım sonsuz taş sistemi. Noodle'lar yine spawn olmuş bak oraya. Oğlum bu adam bu evi nasıl temizliyor ya? Ben onları düşünüyorum bir taraftan. Bu adam bu videoyu çekiyor atıyor da ev nasıl temizleniyor? Yani buraya temizlikçi de gelmez. Bakar yani Allah kahretsin seni deyip geri gider bu evden. Evet, noodle'lar gelmeye devam ediyor ha bu arada. Bitmiyor noodle'lar. Bak hala spawn olmaya devam ediyor. Evde kaç tane noodle pişirdin sen ya? Bu adam kafayı yemiş cidden <laughs> arkadaşlar. Normal bir psikoloji bunu yapmaz. Tamam. Yani izlenmek için olsa bile yapılmaz. Ya ben şöyle bir şey yapar mıyım sizce? Asla yapmam arkadaşlar. Bana para verseler, Kayzer böyle bir şey yap deseler yine yapmam. Yine yapmam. Video 10 milyon izlenecek desinler yine yapmam. Bu ne böyle? Vallahi kafayı yemiş bu adam. Bak aşağı noodle'ları atıyor.
Ellere falan bak. Tamam, her yer noodle oldu. Ne yapacağız? Evi mi dolduracağız noodle'la? Noodle cenneti. Her yer noodle oldu az önce. Az önce uyudu herhalde o noodle'ın üstünde. Şimdi kalktı. Baktı her yer noodle. Evet, çekim ekipmanı da orada adamın. Tripodu var. Bu arada gerçekten tüm tezgah noodle yapmış. Bu üşenmemiş. Yerleri bile yapmış. Çöp kovasını bile yapmış. Abi sen normal değilsin. Mikrodalgayı bile mi yap? Bu adam gerçekten normal değil. Bak bak üstü. Allah seni kahretsin yani. Masayı yapmış, yeri yapmış. Tamam. Banyoya falan götürmüş bunları. Allah kahretsin ya. Çok kötü ya. Bu ne çok... Küvetin içine mi oturacaksın? O hissiyatı asla hissetmek istemezdim. Çok kötü. Çok kötüydü. Tamam. Şimdi bir araba nasıl tamir edilir sizlerle beraber onu öğreneceğiz arkadaşlar. Arabamız burada. Arabamız kaza yapmış bir araba. Ön tarafını vurmuş. Hatta şöyle direkt orta tarafına şak diye bir şey girmiş. Şimdi arabayı tamir ediyoruz. Öncelikle bunu alt tarafına getiriyoruz. Çekiç yardımıyla takıyoruz. Üst tarafları vura vura oraya takıyoruz. Bu arada yapıyor şaka maka ha. Bir şey yapmak istese düzgünce yapacak da işine gelmiyor bu adamın. Evet, devam et. Çok güzelsin yavrum. Devam et. Aferin. Bak indirdin Ya biraz daha dayanabilirdim bence. Birazcık daha dayanabilirdin. Arabayı yumurta banyosuna soktuk. Benzin yerleri de yumurta oldu. Tamam, camlar kırıldı. Şu an süt banyosu yaptırıyoruz arabayı arkadaşlar. Hurdacıya verdi arabayı. Eziyoruz arabayı. Ha, presledik. Araba şimdi içeride ezilecek. Böyle bakalım neye dönüşecek. Evet, arabamız bu. Harika. Arabanın tipe bak ya. <laughs> Bir de başardım falan diyor en sonunda. Bilgisayarın başına çok kötü şeyler gelecek. Şimdiden bunu tahmin edebiliyorum. Evet, giriş reddedildi. Giriş yine reddedildi. Yine reddedildi. Yine ne yapıyorsun? Hack mi yapıyorsun? Telefonunu bağlayacak ve hack yapacak şu an. Evet, hack işlemini başlatıyor. Aha, şifresi 35 48. 35 48'i girdi. Yine reddedilecek. Bak reddedilecek. Ne oluyor? Ya abi bir göreydik bir şeyleri. Bak yine kırmaya başladın ya. Yine manyak duramadı 2 dakika.
Bir sürü kibrit koydu, yaktı bilgisayarı. Oğlum patladı lan bilgisayar. Patlar normal olarak. Oğlum bu adama bir şey de olmuyor. Bu kadar şey yapıyor. Havuz attı ya. O havuz var ya şimdi. Her yeri bilgisayar parçası doldur o havuzun şu an arkadaşlar. Her yeri ya. İğrenç. Çok kötü. O havuzda bir daha asla yüzmezdim mesela. Tabii bilgisayar artık yine çalışmayacak. Ne yapıyorsun? Yine bir yerlere bir şey taktı. Oo, çalıştırdı. Helal olsun. Helal olsun sana. Salak. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir değişik kişi izledik. Deli olarak hastanede tutulması lazım ama YouTube'da video çekmeye başlamış. <laughs> Yani eski bir YouTuber zaten, yeni çekmeye başlamadı ama yani çok ilginç. Helal olsun diyorum. Adamın da içeriği bu arkadaşlar. Adamın içeriği nasıl en kısa yoldan her şeyi tamir edersiniz ve yaparsınız. Gerçekten de tamir edip yapıyorsun abi. Helal olsun. Ben çalıştığına kesinlikle ikna oldum. Neyse arkadaşlar, buradaki videolardan diğer videolara gidebilir. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Bay bay.